Neler söylemek istersiniz?
Çok önemsediğim bir ödül töreni. Yani e, süreç içerisinde ödüller e, belli sebeplerden dolayı anlamlarını yitirmeye başladılar ama SİYAD'ın bu anlamdaki disiplinini ve ciddiyetini her zaman çok beğeniyorum.
Hı hı.
E, o yüzden e, olabildiğince var olmaya çalışıyorum ödül törenlerinde de. E, mesleğimin e, ve sektörümün e, iyi e, ödüllendirildiği bir yer olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Projeler var bildiğimiz kadarıyla, bahsedebilir misiniz bizlere?
Projeler biliyorsunuz şey, Yabani bitti ama Yabani'nin bitişinden sonra çok hızlı bir şekilde tempoya girdim ben.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şu an bir tiyatro oyunu için çalışıyorum.
Hı hı.
on yedi Mart'ta ki çok az kaldı, haftaya pazartesi bugün Fişekhane'de premier yapacağız.
Hı hı.
Bülent İnal'la oynuyorum. Aysa Tiyatro, Ersin Umut Güler yönetiyor.
Hı hı.
Hep birlikte Ufak Tefek Cinayetler.
Hı hı. No.
Ee, bunun için de çok <laughs> heyecanlıyım. İyi bir iş e, olacağını yürekten inanıyorum. İnşallah seyircisini bulur. E, bu sürecin içerisinde başka e, çok istediğim ve çok arzu ettiğim bir projem vardı. Onu hayata geçirmeye e, başardım.
Hı hı.
Onu da Özgür Ozan'la beraber oynuyorum. Onu da e, yakın zamanda platformlarda göreceksiniz.
Hı hı.
E, böyle bir koşturma içerisinde.
Aşırı yoğun geçen bir e, sezon olmuş sizler için de. Daha da devam ediyor tabii ki de.
Evet, daha da devam ediyor.
Biz de merak ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun.